İki senedir patates sağlık kaldı. Geçen sene devlet almasaydı yetmiş kuruşu aldı, ondan kaldı abla, depolarda kaldı yani mal. Bu sene
Ya aslında insanlar geçen seneden o yıpranmadan dolayı patates ekmek istemediler ya da ekenler doğru dürüst gübre kullanamadılar.
bir de yıpranmadan da gübre kullanamıyor, bir de artık insanların alım gücü kalmadı. Alın için de zor, yani satan için de zorlaştı yani artık.
Daha sevmiyorum diyenini görmedim gerçekten patatesin. Yani çocuktan büyüğe, yediden yetmişe herkes mutlaka bir çeşidini seviyor. Bunun kumpiri var, cipsi var, patates salatası var, yemeği var, oturtması var. Var var var, patatesin birçok çeşidi var. Her evde eksik olmayan sebzelerden biriydi ama bundan sonra evlere biraz zor girecek gibi efendim. elli kuruştan başladı, bir lira, bir buçuk lira, iki lira, dört kilo on derken efendim bugün üç kilo yirmiyi gördü patates ödemişti. Siz patates yetiştiriyorsunuz ve gerçekten bence Türkiye tarihinde patates patates olalı bu fiyatı hiç görmedi.
Evet. Görmedi.
Neden bu kadar pahalı?
Görmedi çünkü geçen hafta Cuma günü Gereli patates sarmaya gitti ki Gereli'nin yarıdan fazlası iki tane tarlada patates var. Ekemiyor artık. Gübre geçen sene yüz otuz beş lira aldığımız üre gübresi bu sene dört yüz elli lira. Yüzde sekiz yüz zam oldu. dört yüz elli oldu. Kilosu dokuz yüz lira oldu. Geçen sene bir buçuk falan oldu, bu sene Türkiye Cumhuriyeti'nde. Mazot geçen sene beş altı liraydı, on buçuk on bir lira oldu. Ekemiyor yani çiftçi, çoğu kişi ekemiyor yani. Örnek veriyorum, plastik ürünü on sekiz lira oldu bir poşet. Kasa boş kasa yetmiş tane oldu kilo tanesi. Hani artık yüzde sekiz yüz Türkiye Cumhuriyeti'nde görmemiş zam görüldü. Hani arpa buğday her şey yani her şey arttı yani. Hiçbir patates şey değil, tarım ürünü her şey arttı yani. Tarım işi o gündü gün zorlaşıyor yani. İnsanlar ekemeyecek yani. Bu gidişle kıtlık olacak.
Ne bekliyor ileride gerçekten çiftçiyi?
Yani kötü günler geliyor abla, ne olacak şimdi adam arpa bu. Adam mesela üç yüz dönüm tarlası var. Bunu Tarım Bakanı şart koyup da yüz elli dönümü arpa buğday koysa arpa buğday sıkıntısı olmaz. Yani düzensizlik devam ediyor yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bugün gelenler bu fiyatlarla karşılaşanlar şaşırmadı mı?
Şaşırdı abla, yapacak bir şey yok. Bu toprak altı üç buçuk lira patates şu an toprak altı. Bunun sadece elli kuruş masrafı var, dört bin lira geliyor. beş lira yazılıyor patates şu anda. üç kilo yirmi lira satılıyor. Para kazanmıyor şu an tezgahta yani. üç kilo yirmi lira satılıyor. Hani kazanmıyor yani.
Ya neredeyse on liraya satılsa gidecek yani.
O yapacak bu sene on lira görecek sene Türkiye yani görecek yani. Depolar Nevşehir, Niğde, Sivas tarafı bu sene Ekim yüzde seksen az.
Şimdi sen diyorsun ki yeni yıla kadar patates on lirayı görür.
Yani bu iş bu görülür. Yağmurla Şubat'a kadar böyle devam ederse Nisan Mart ayında patates yani böyle düzgün patates, iyi, iyi patates bulunmaz yani. Gider yani, dışarı gider. Ekim yüzde seksen az yani. Dönümünde beş milyar masraf giden geçen sene bu sene on iki bin lira gördü.